İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar 11-17 Temmuz haftasındayız. Burcunuzda bu hafta neler olabilir? Öncelikle şunu söyleyelim. Bir dolunay haftasındayız. Daha çok yönetici gezegeniniz Merkür de Yengeç burcunda olduğu için parayla ilgili konularınızı hareketlendiriyor. 8. evdeki dolunaylar genellikle finansal konuları hareketlendirir. Orada bazı sonuçlanmalar getirebilir hayatınıza. Özellikle salı ve çarşamba bu alan daha güçlü çalışacağını söyleyebilirim. Bazı finansal göstergelere işaret ediyor. Özellikle bu haftanın perşembe günü mesela orada daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Aldığınıza, vereceğinize, imzalayacağınız veya evraklara mesela daha dikkatli, daha özenli yaklaşın. Çünkü Venüs, Neptün bazı akıl karışıklıkları getirebilir. Bazı şeyleri gözden kaçırabilirsiniz. Gerçi bu arada hani Venüs burcunuzda, İkizler burcunda, tabii ki Neptün'e baktığımızda kariyerle ilgili bir alanda. Dolayısıyla işle ilgili anlaşmalarda, yeni başlayan projelere de yine daha temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Bir banka, bir krediyle ilgili bir işiniz varsa da çok daha emin adımlarla ilerlemenizi öneririm. Genel olarak hafta ikinci gününden sonra dediğim gibi para dinamikleri hayatınıza geçerken Perşembe ve Cuma gününden itibaren ise daha sosyal, belki seyahat, belki bir küçük de olsa bir tatil planı, ondan sonra ticari konular, hukuki süreçler, avukatlar, eğitim, öğrenim gibi konuları hayatınıza taşıyacaktır. Venüs'ün bu alana güzel bir etkisi var. Alanda bazı engel ve kısıtlanmalarla karşılaşmış, özellikle seyahatlerinizde problem, eğitimle ilgili konularda ticari sorunlar yaşamış bir eğer ikizlerseniz bu hafta burada daha verimli sonuçlar alma ihtimaliniz var. Burada ciddi bir sınav veriyor olabilirsiniz. Özellikle uzun zamandan beri aslında. Dolayısıyla yine burada çok daha disiplinli, kararlı olmanızı ve istikrarınızı bozmamanızı tavsiye ediyorum. Cumartesi günden itibaren yine sizin için önemli bir süreç olacak. Cumartesi ve pazar kariyer hedefleriniz, iş hayatı, önemli hayatınızdaki bazı konulara temas eden noktalar, yine para planlamaları. Özellikle mesela gelecek haftaya bazı atıfta bulunan düşünce ve planlar harekete geçebilir burada. Dediğim gibi Neptün var. Neptün Venüs karesine dikkat edin, hem ilişkilerde hem özel hayatınız ve iş hayatınızla birlikte bazı yanıltıcı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Fakat çarşamba günü sevgili ikizler sürprizli bir gün. Hem dolunay günü ama aynı zamanda hani Uranüs'ün de sürpriz bazı beklenmedik böyle yerlerden gelebilecek paraları işaret ettiğini söyleyebilirim size. Olumlu, güzel bir gün. Yine cumartesi günü sizin için önemli olacak.
Çünkü yönetici gezegeniniz Merkür Güneş'le kavuşuyor. Para evinizde maddi konuları kendinizi adapte edebilir. Orada parayı kendinize çekebilecek meditasyonlar yapabilir, düşünce ve fikirler oluşturabilirsiniz. Değerli ikizler, görünüyor ki bu hafta sizin için maddi olanaklar daha gündeminizde olacak. Aynı zamanda şunu da söylemeliyim ki Venüs'ün, ondan sonra aynı zamanda Güneş'in iş hayatınıza da olumlu yansımaları olacak gibi duruyor. Evet, mutlu bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.